Eda şunlardan biraz verir misin? Evet.
Sana inanamıyorum Betüş. Ne zamandır burada ilk defa sihir yapıyorsun?
Yani ben de şaştım kaldım Betüş.
Teyze, şimdi bu sihir anneannemin fikrini mi değiştirecek?
Hayır hayatım. Anneannenin zaten düşündüğü ama bize söyleyemediği bütün fikirlerini ortaya çıkaracak.
Nasıl yani?
Şöyle ki, anneannen zaten dedenin bizimle beraber düğüne gelmesini istiyor. Onun eskisi gibi görünmesini de istiyor. Ama asla bunu bize itiraf edemiyor.
Yani?
İyi, süpersin Betüş. 10 üzerinden 10 tam puan.
Dur bakalım, daha sihrimizi yapmaya başlamadık. Bakalım tutacak mı? Evet, şimdi sen de bana yardım edeceksin. Önce şu otları dök içine.
Tamam.
Bak Eda, birazdan ikimiz de aynı anda avuçlarımızı buhara sokacağız, tamam mı? Sonra da üfleyeceğiz. Üfleyeceğiz ki bütün buhar annemin odasına gitsin. Hadi.
Niye ikiniz?
Çünkü o zaman daha güçlü tutar.
İçimden adımı söylemem gerekiyor mu?
Ha, çok güzel bir soru. Tabii ki. Bak şimdi avuçlarımızı buhara sokup üflediğimiz zaman sihrin tutmasını istediğimiz kişiyi düşüneceğiz. Ama sadece onu düşüneceğiz. Eğer başkasını düşünürsen sihir ona gider. Anlaştık mı?
Anladım kaptan. Hadi sür.
Hadi bakalım.
Ne oluyor? Bu sihrin biri dışarı biri yukarı gidiyor.
Eda, başka birini düşündün değil mi?
Ya ne yapayım? Sen bütün gün buradaydın. Acaba Suzan Hanım kafede tek başına ne yaptı diye öyle bir ancık düşündüm ben.
Harika, o da sihirlenecek. <laughs>
Oo, sihir ona gidene kadar Üsküdar'da sabah olur.
Sen öyle zannet Eda.
Ya Betüş tamam ama niye kızıyorsun ki? Bir kerecik sihirlenmesinden bir şey çıkmaz. Hem sen böyle sihirler yapmayı biliyor muydun?
Ah, tabii bilmez olur muyum? Ama bugüne kadar kullanmak zorunda kalmamıştım. Hadi şimdi sihirli aynadan bakalım, annemin değişimini seyredelim hep beraber.
Perihan teyze nereden çıktı?
Ay ne bileyim ben. Aa, Tubak elinde bir de zarf var. O ne acaba?
Duducuğum sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sen niye geldin?
Al da bak.
Bu ne?
Bu düğün davetiyesi hayatım. Beni de çağırdılar.
Aman sen eksik kalma.
<laughs> Kıskanacağını biliyordum. Başkalarından duyma da benden duy istedim. Ben de o düğüne gideceğim. Eğer kızmazsan tabii.
Aa, demek yıllar önce tıp balosuna gittiğimiz gibi sen, ben ve Taci gideceğiz. Ama bu sefer çocuklar da var.
<laughs> Bir dakika. Taci mi dedin? Yani sen, Taci düğüne gidiyorsunuz.
Hı hı. Düşündüm taşındım, düğünler eğlenceli ve kalabalık olur. Neden olmasın, Taci'yi de götürürüm. O da eski dostlarını görmüş olur.
E peki onlara ne diyeceksin?
Aa, öldü demekten daha masum bir yalan söyleyeceğim. Taci kendini iyi hissetmiyor, evde kaldı, biraz dinlenecek diyeceğim.
Hani anneannem değişecekti?
Sadece düğüne hep beraber gitmeye ikna olacak kadar değişmiş.
Çok basit ama çok üzücü.
Ben bu kadarına da razıyım. Hiç kızmıyorum ona.
Emin misin baba?
Eminim. O benim yaşlılığımı görmekten korkuyorsa beni kaybetmekten de korkuyor demektir. Bu da beni hala sevdiği anlamına gelir.
Aa kızlar ne oluyor burada? Hadi çabuk evlerinize gidip hazırlanın. Hep birlikte düğüne gidiyoruz.
Aa, kocalarımız?
Aman onları boş verin canım. Torunlar gelsin yeter.
Görüyorsun değil mi Betüş? Ya sen kötü sihir yapmayı beceremiyorsun ya annem hiç değişmiyor. Sebebini bilmiyorum ama kocalarımızdan bahsederken her seferinde böyle kusacakmış gibi oluyor.
Ne sihiri Betüş?
Aa, ne sihri canım? Anneciğim bizim hemen çıkmamız lazım. Yani Sadık ve çocuklarla konuşacağım ki yarın Ankara'ya nasıl gideceğimize karar verelim. Tamam. Hadi bakalım.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Hoşça kalın Perihan teyze. Hoşça kalın anne. Hadi gidiyoruz.
Ay bunlar bir şey karıştırdılar ama dur bakalım yakında öğrenirim ben.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.